Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sandığımdaki şeylere bakacağız. Azıcık acıktım ya. Uf. Dışarıdan zombi yumurtası ne? Bu burada yoktu. Dışarı bak. Allah! O zombiler varmış. Harita tam zamanında iyi ki etim falan var. Hemen şöyle. Kapı da açık. Şunları giyelim şöyle arkadaşlar. Şöyle. Kalkan da en önemlisidir. Ben ne yaptım? Hı. Neyse şöyle. Kafam nasıl olur ya? Şöyle şundan alalım bir tane de. Tamam. Bir tane de ok alsak. Yaymış bunun adı, ok değil. Tamam. Savaşa hazırım. Bardağı taşıran son damlaydı. Allah. Arkadaşlar ben nasıl çıkacağım? Creeper var orada. Ben asla çıkamam. Hayır. Git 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 git. Hayır. Evimi patlattı. Terbiyesiz. Evimi patlattı ya. Evimi patlattı terbiyesiz Creeper. Ne yapıyorsun ya? Asansörüm gitti. Yuh. Ben daha bunu yaratıcılık moduna geçersem yaparım ancak. Dur. Şöyle. Giyinelim asansörümüzü. 3, 2, 1, çık. Allah. Creeper nerede çıktı? Hop, deniz zombisi. Arkadaşlar Allah, deniz zombisi. O ne? Ödüm koptu. Aa! Uçan şey ne o? O ne? Havada bir şey uçuyor. Havada bir şey uçuyor.
Git. Aa, havada bir şeyler uçuyor. Vallahi korkmaya başladım ha. Şu Creeper'ı öldüreyim bari. Tamam. Bak iskelet. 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 Ya çok havada uçuyor. Öleceğim. İki tane var. Hayır. Hayır. Havada uçan şeyler daha çok zorlaştırıyor işi. Patlasana. Tamam. Uf, uf. Lamaları öldürmüştü. İki tane creeper var. Allah. Çok acıktı, çok acıktı. Boğulacağım suda ha. Ya çıksana, öleceğim. Nom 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 nom. Tamam. Şunu denemedim hiç. Gel oğlum. O güçlüymüş baya. Siz hayırdır zombiler? Bak sen hayırdır. Sana hayırdır. Ha? Şöyle. Tamam. Sen de boğul orada. Sabah olana kadar savaşacağız galiba. Tam 8 seviye olduk. Abi şu kaç dakika olmuş ha? Eyvah, Creeper. Creeper'a suda saldırırsak patlamıyor. Patlasana. Evet, bir şey olmadı size de söylediğim gibi. Şunları alalım. Ağacı bir şeye benzettim. İskelet var. İskelet var. Ya vurmasana. Vurma. Ya bak. Çok olmasın. İyi boğulmalar iskelet. Ah, vuruyor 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 vuruyor. Daha var mı? Şu XP'leri alalım. Çok var. Arkadaşlar herhalde savaş bitti. Savaş. Yok Allah. Zombi yanıyor. Parti var arkadaşlar. Ah. Oy, oy.
Zombi ve bir okla ölüyor. Demir zombisi. Canı azalmış baya. Ve sabah oluyor. Şükürler olsun. Şükür bitti. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 6 dakikalık savaş oldu. Yani görev başarılı. Evet, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.